Uzatma. Özür dilerim. Hemen devam ediyorum, pardon. Çok özür dilerim kardeşim.
Aşk diye nereden buldum? Hangisi gerçek kurgu? Aklım karışıyor yanında.
Ben yine hepten durgun. Sen niye dünden vurdun? Yarı yolda bıraktın gittin yanımdan.
Salındın düştün gönlüm helalim saymıştım. Söz verdin kayboldun kârım yalnızlık.
Ben aşkı buldum sandım, yandım bıraktım. Sönmüştüm külü kaldı, dönüp aldım.
Biraz low yani
Beni dağlara, beni yollara, uçurumlara bıraktın da gittin.
sad bir parça.
Öğrendim sonradan, İnanmam bir daha. Geçmişten karalıyım, ömrümden yaralıyım. Salındın düştün gönlüm helalim saymıştım. Söz verdin kayboldun kârım yalnızlık.
Ben aşkı buldum sandım, yandım bıraktım. Sönmüştüm külü kaldı, dönüp aldım. Beni dağlara, beni yollara, uçurumlara bıraktın da gittin. Öğrendim sonradan, inanmam bir daha. Geçmişten karalıyım, ömrümden yaralıyım.
Beni dağlara, beni yollara, uçurumlara bıraktın da gittin. Öğrendim sonradan, İnanmam bir daha. Geçmişten karalıyım, ömrümden yaralıyım.
Evet, bitmesini bekliyorum biraz.
Yani ben beğenmedim açıkçası. Gün olmuş çıkalı. 2 milyon dinlenmiş. The best, bu şarkıda trende girmezse yok artık. Trendlere girmesi için emojisi büyük harflerle yorum yapın. Bu şarkıyı Yunanistan'a göndermeliyiz. Trendler, trendler. Başınıza devam dilerim kardeşim, güzel. Şişman Hairstyler. Trendlere girmesi için emojisi ve evet anladım onlar. Yani bana hitap etmediğini samimi bir şekilde söyleyebilirim. Beğenmedim parçayı. Merve Bella'ya harbi fena yükseğim ama yani.